Merhaba, iyi günler.
Merhabana merhaba kardeş. Eee.
Usta selamünaleyküm. Bu daire yedi ne tarafta?
Dairelerle işimiz olmaz oğlum, biz köşelerin adamıyız ver baba.
Adamsın baba.
Miya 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 miya. Eee dedi. Abi bravo valla, etrafta göt edecek adam kalmadı. Helal lan sana, bak kendinin adam olmadığını biliyorsun ha. Helal be, ben de göt oldum gidiyorum. Sen bizi yaşarsın artık. Hadi görüşürüz. Ey yavrum.
Acaba yanlış mı yapıyorum?
Yanlışı da biz yaptık, doğruyu da biz yaptık. Karı gibi ağlamadık, katlandık.
Seni artık tanıyamıyorum.
Ben de kendimi tanımıyorum kardeş ama kime sorsam gösteriyor.
Adam sadece merhaba dedi.
Bugün arabasını alırsın, yarın ananla yakalarsın kardeş.
Öyle mi?
Öyle ne böyle, zeytinyağı gibi adamım, hiç altta kalmadım. Ablama söyleme üzülür, enişteme yasladım. Ne diyorsun lan, iyice raydan çıktım lan. Neler de gider onları biliriz, bizim kimseye ihtiyacımız yok oğlum, kendimiz s**eriz. Bilemedim bunu tabii.